Herkese merhabalar. Edirne Özakıncı Otomotiv'den satış danışmanı Doruk ben. Bugün sizlerle ticarinin en çok tercih edilen aracı Doblo'nun trekking versiyonunu inceleyeceğiz. Karizmatik tasarımı, üstün teknolojisi ve yüksek performansıyla sağlam bir tercih. Doblo'nun yüksek performansı ve dayanıklılığıyla benzersiz multijet motorları sayesinde tüm yükünüzü zahmetsizce taşıyın. 1.6 multijet turbo motor, 120 beygir, 320 Nm tork. Taş gibi Doblo Trekking ile hem işiniz hem de aileniz için aşılamayacak hiçbir yol yok. Şimdi de Trekking'i diğer Doblo versiyonlarından ayıran özellikleri sizlerle paylaşacağım. Titanyum gri ön tampon koruma, 16 inç titanyum gri alaşım jantlar, kapı üzerinde özel trekking logosu, katlanabilir piyano bilek yan aynalar. Konfor ticaretin olmazsa olmazı. Doblo'nun içindeyken gözünüz arkada kalmaz. Doblo'nun çocuk aynasıyla arka koltuğun kontrolü sizde. 7 inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemi, Android Auto ve Apple CarPlay ile Doblo'da artık teknoloji parmaklarınızın ucunda. Doblo Trekking'deki Traction Plus özelliğini şuradan yuvarlak içindeki T harfli tuşa basarak aktif edebiliyoruz. Yeni Doblo Trekking zorlu zeminlerde Traction Plus özelliğiyle konforlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Kum, çamur ve kar gibi kaygan yollarda çekişi ön tekerlekler arasında dengeleyerek güçlü bir çekiş sağlıyor. Doblo kazandırdığı kusursuz dengeyle sınıfında tek olan Bilink tam bağımsız arka süspansiyonuyla her tür yol koşulunda mükemmel konfor ve yol tutuşu sunuyor. EBD'li ABS fren sistemi ve yokuşlarda kaymayı önleyen Hill Holder sistemli dinamik denge kontrolü gibi ileri teknolojik donanımlara sahip Doblo ile ailenizin her yolculuğu güvenli ve huzurlu. Siz de Doblo Trekking'i deneyimlemek istiyorsanız sizleri test sürüşü için showroom'umuza bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.